Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Crysis 2 Remastered oyunumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. İyi eğlenceler, keyifli seyirler. Evet, şu böcekleri bir indirelim abi. 20 nano katalizör mü buldum? Nereden? Nerede? Nerede? Diğer silahım yanımda mı? Süper. Herhangi bir eklenti değiştiremiyorum, ekleyemiyorum. Yani değiştirebiliyorum da yeni eklenti var mı diye baktım aslında. Şöyle bir etrafı kolaçan edelim. Tehlike gözükmüyor şu an için. Uçalım abi. Burayı da kontrol edelim. Burada var birileri. Kim bunlar? Ha, böcekmiş. Tamam, görevimiz geldi abi. Oyunumuz kaydoldu.
Çocuklarımı aldı götürdü.
İnanılmaz karanlık.
Ben iyiyim. Bende bir sorun yok. Kendimi iyi hissediyorum.
Oğlum maske takın lan. Bulaştırmayın bak hastalığı. Maske önemli abi. Bir de mesafe. Yani mesafe arada abi en az 1,5 metre.
Ve burada VIP'lere gerçekten de uygun şekilde hizmet edildiği görülüyor.
VIP miymiş bunlar? Ve VIP olmayanlar mı var? Müthiş. Burada birileri var ha. Ha, bunlar kocaman uzaylı. Burası kalabalık gibi gözüküyor epey. Bakalım. Gidelim bir selam verelim bakalım kardeşlerimize.
Oraya çıkamıyoruz. Ne, böcek mi?
Temizlik dahice değil.
Böcek.
2 yıl önce Arjantin'deki dana ya da geçtiğimiz yüzyılda İngiltere'deki dana salgınını, sorun hayvanları öldürmek değil.
Bunlardan da nanokatalizör koyabiliyoruz, değil mi? Aynen. Oğlum.
Bu iş kolayca halledilir.
Öldürelim bunları da.
Asıl sorun atıkların ne yapılacağıydı. Milyonlarca çürüyen leşi ne yaparsın? İşte Seflerin bu soruya bulduğu yanıtı görüyorsun. Bizi yok ediyorlar. Parçalara ayırıp çevreye zararı neredeyse sıfıra indiriyorlar. Örnek alınması gerek.
Gel lan buraya. Yakaladım. Bu arada kaç nano katalizörümüz var? Evet, 300 nano katalizörümüz var abi. Ama herhangi bir geliştirme yapamıyoruz henüz. Tamam. Bunlardan bu arada sadece birini kullanabiliyormuşuz her segmentte, yani birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü segmentten sadece birini kullanabiliyormuşum. Yani daha doğrusu birinci segmentte sadece tehdit algılayıcı ya da yakınlık alarmı ya da görünmezlik algılayıcı gibi her segmentte bir tane olacak şekilde konfigürasyon yapabiliyormuşum. Okey. İlerledikçe yine bunu <laughs> kapatmayı unuttum. Yani ESC ile kapatılsa aslında daha mantıklı olurmuş. Genelde ilk akla gelen tuşu oluyor çünkü. Gerekirse iki kere basalım ESC'ye. Nedir yani? Eğer menüye dönmek istiyorsak. Ama burada Uzi var lan. AY69 olarak geçiyor. Burada epey şey var, böcek var. Olabildiğince fazla nanokatalizör kasabiliriz böylece. Gel lan buraya. Aa, kaçışa bak. Uzi'ye bakalım. Bir de şeyli. Nişangahlı böyle. Başka bir şey takabiliyor muyuz? Yarı otomatik yapabiliyoruz. Genişletilmiş şarjör. İki tane seçenek var burada. Alt namluda. Vay. Ama bu daha iyi galiba, değil mi? Aynen. Uzi'nin sadece atış sürati daha iyi. Lan. Biz elimizdekiyle devam edelim. Neydi bu silahın adı? Hammer. Çekiç gibi silah maşallah. <laughs> Şimdi yukarıya çıkacağız belli ki. Buradan mı çıkacağız? Buradan oraya yetişir miyiz? Karşıya atlayabildik anca. <laughs> Heh. Tamam, doğru yerden denemişiz şansımızı ama becerememişiz. Tamam, sanırım oradan mı devam edeceğim? Burası ne peki? Merdivenle çıkılıyordu deme bana. Allah da kahretmesin beni. Allah da kahretmesin ya. <laughs> Merdiven varmış. Abi her zaman en zoru denemek zorunda mıyım?
Belediye binasına gir. Evet, görüyor musun? Hepsi aynı biyolojik kütle işlem sisteminin bir parçası. Hangi amaçla? Bu güzel bir soru. İğrenç mi? Evet. Ama aynı zamanda büyüleyici.
Abi etraf uzaylı kaynıyor şu anda. O yüzden her adımımızı çok dikkatli atmalıyız. Şimdi burada ne diyor? İncele diyor. Kenara tutun diyor. İki tane taktik seçeneğimiz var. İkisi de birbirinden anlamlı. Buradan başlamak istiyorum. Tamam. Buradan nano katalizör alalım. İlerleyelim abi. Hop. Hop bir bomba. Öldüm mü lan? Ölmedim mi?
Oğlum arkasına bakmadan vuruyor lan beni. Lan mermim kalmadı ha. Çok zor ölüyorlar. Böyle tabancayla biraz vurmaya çalışayım bakalım. Enselerinden vuruluyorlar. Allah. Allah. Şarjör değiştir. Lan. Biraz da şununla devam edelim. Bunu bir öldürelim. Lan gel buraya. Tamam. Buradaki böceği de indirelim. Böcekler de 20-20 güzel katalizör veriyor yani. Bunu da indirelim. Tamam. Buradakileri temizledik galiba. Silaha bakalım abi. Tam doluymuş silahımız da. Yerden beni gören var. Tepede galiba biri görüyor. O tarafa gidelim. Ne yapıyor orada? Hop. Bakalım yukarıya. Arkadaşlar ses ayarlarında ufak bir değişiklik yaptım. Hem mikrofon ayarında hem oyundan gelen ses ayarında, masaüstü sesim ayarında değişiklikler yaptım. Bilginiz olsun. Belki kısmak ya da açmak zorunda kalabilirsiniz sesi. Şimdi devam ediyorum kaldığım yerden. Bu arada <laughs> gündüz başlamıştım oyuna. Maalesef gece devam edebiliyorum. Şimdi en son şuraya çıkmıştım ama oyun tabii geriden kayıtlı olduğu için baştan başladım ve şuradan bir taret aldım. Yoluma taretle devam edeceğim. Taret çünkü epey fazla hasar veriyor.
İkisini hallettik. Kaldı iki tane daha. Şurada bir saklanalım. Nano katalizörleri de almayı ihmal etmeyelim, değil mi? Şuradakini de alalım. Hı. Onları arkalarından yakalayacağım. CE. Tamam. Hem yukarıdakinden de katalizör alalım. Almadık galiba. Biraz koşalım. Bundan aldık mı? Almışız herhalde. 100 kat daha varmış. Konuşamadım. <laughs> Ha, burada da taret varmış. Aslında buradaki tareti çözsem, söksem ekstra mermi demek oluyor, değil mi? Hoppacık. Güzel abi, bu tareti sökmemiz büyük avantaj sağlıyor bize. Hoppacık. Belediye binasına doğru devam ediyoruz.
Burası Özgür Manhattan Radyosu. Devletin şimdi ne yaptığını bilmek ister misiniz? Pekala. Eğer sizin vergilerinizle alınan silahlı haydutların şehrin her yanını sarması sizin için yeterli değilse, şimdi caddelerde başıboş dolaşan ve muhtemelen kontrolden çıkmış olan son teknoloji askeri donanımlar ilginizi çekebilir. Medya engelini ve cep telefonu kapsama alanı kesintisini aşarak bize korkunç uyarılarda bulundular.
Böyle yürüyen bir makine gibiydi. Hani şu eski Yıldız Savaşları filmlerinden ya da Dünyalar Savaşı filminden çıkmış gibi. Üç ayaklı. Bir acayip çığlık sesi çıkarıyordu. Hemen topukladım.
Her şeyi öldürüyordu. İnsanları patlatıyordu. Saklandım ve dua ettim. Beni kurtarması için Tanrı'ya dua ettim.
Abi saçmaladı.
Beni kurtardı.
Şimdi <laughs> gizli harekat diye bir şey var burada. Ayak sesini bastırır diyor.
Burada yakınlık alarmı var. Yakınlarda düşman olduğunda otomatik uyarı. Bence yakınlık alarmına şu anda ihtiyacımız yok. Zaten bu segmentte bir tane açık olan özelliğimiz var. O da tehdit algılayıcı. Mermilerin nereden geldiğini gösteriyor bize ve bayağı da işimize yarıyor. O yüzden gizli harekat modülünü alacağım. Böylece ayak seslerimiz daha sessiz olacak. Bu arada hemen küçük bir fare hassasiyeti ayarı yapıp geliyorum. Çok fazla ayar yaptım biliyorum ama <laughs> hemen döneceğim. Tamamdır. Şimdi daha iyi gibi geldi.
Maksimum gizlilik.
Deprem mi oluyor yine? Niye FPS düşüyor abi? Bu ne abi? Değişik bir silah sanki bu. Bir dakika. Bunu incelemek istiyorum. Özel harekat sıkarmış. Nasıl bir şey yani? Hafif pompalım var. Şöyle görünmezliği kaldır abi. Susturucu var. Yarı genişletilmiş şarjör var. Hafif pompalı var. Yarı otomatik. Vay, ne diyorsun ya? Şimdi yarı otomatikteyken 200 mermimiz var. Genişletilmiş şarjördeyken yine 200. He. Şarjör başına 50 mermi. Vay, çok iyi. Hafif pompalı da 4 tane mermimiz var. Şöyle reload atalım. Toplamda 8 pompalı mermimiz oluyormuş. Tamam. Bence gayet iyi abi. Eksik olan ne burada peki? Bir önceki silahla. Bakalım. Oğlum bunda da varmış lan aynı şeyler. Bunlar ne ara geldi? Acaba bunu aldığımız için mi eklendi? Da yanlış şeyi mi bıraktım? Yo. Aynı abi. İkisi de aynı oldu şu anda. Tamam. Biz zaten şununla devam edeceğiz yola şimdilik.
Maksimum gizlilik.
Nereye geldik ki? Bunlar ne lan?
Şimdi bulunduğun yerden yaratıkların yapısının açıkta kalan bazı ögelerini görebiliyor olmalısın. Lockhart'ın pilotlarının bugün vurduğu gemi yer üstünde bir yerlere yanaşmış olmalıydı. Bir kule ya da siloya benzer bir şeyler ara.
Yani şu.
Yaratık yapısına gir diyor görevimiz. Yandan dolaş ve incele taktik seçeneklerimiz var. İki tane sef savaşçısı var burada. Bunu alalım yine abi. Bu ne? İncele. İnceledik abi inceleyeceğimizi. Sayıları arttı bir anda. Abi öldürdüklerimizin yerlerini de unutmamamız gerekiyor. Nereye gitti? Galiba hepsini temizledik. Şurada vardı bir tane öldürdüğümüz, onun yanına gidelim. Bazı öldürdüklerimizde katalizör bulamıyoruz ya, onu anlamadım. Bundan aldık galiba. Bunlardan aldık mı? Tepedekinden aldık mı? Şurada var galiba. Tamam.
Eski Alcatraz, şu ekolojiye bak.
Sanırım hepsini topladık.
Hiç yabancı bir gezegeni ziyaret etmek istedim mi? Herhalde en fazla bu kadar olur. Keşke daha çok vaktimiz olsaydı.
Silahı nereye attık? Heh. F tuşuna basıyoruz böyle. Bazen bakmamız gereken şeyler oluyor. Basılı tutarken silah attı. Bir de bu silah varken mesela şeyi vizörü açamıyoruz ya. O üzücü.
Hı. Enerjim azaldı, dur. Bakmayacağım arkadaş ya. Niye böyle yamuk duruyoruz? Her şey mi? Zemin mi yamuk? Şunlar daha belirgin olabilirmiş bu arada. Katalizörler. Üf. Tek attım ha. Neredeyse. Nerede? Şurada bir tane daha var. Aa. Crosshair olmadan vuruyorum fark ettiyseniz. FPS oyunu böyle oynanır filan. <laughs> Şimdi şurada da bir tane vardı. Onu da toplayalım. Abicim şimdi bak şöyle yapalım. Bunu at yere. Şöyle mesela şunu geliştirebiliyoruz ama şu anda ihtiyacımız var mı? Bence yok ya ihtiyacımız buna. Ya yakında olanı da görelim bir zahmet değil mi ama? Görünmezlik algılayıcı, belki buna ihtiyacımız olabilir, bilmiyorum. 16.000 nano katalizör de biriktirebilecek miyiz bilmiyorum açıkçası. 1240 varmış şu anda. Tamam, devam edelim abi. Şuradan yukarıya çıkacağız. Ya binanın yıkılışına niye bakıyoruz abi? Abi kayıt noktasına ulaştıysak bu bölümün sonuna gelelim burada. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.